Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zek. Bugün sizlerle birlikte Car for Sale'nin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Evet gençler, dördüncü bölümdeyiz. Söz verdiğim gibi bugün ağzına kadar dolduracağız galeriyi. Geçen bölüm bir kısmı doluydu, çok değil yani, beş altı arabaydı. Şimdi ağzına kadar dolduracağım. Mahallede, orada, burada, nerede, ne kadar araba varsa hepsini alıp dükkana yerleştireceğim. Ee, onun dışında içini biraz düzenleyeceğim. Yani şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum bu bölümlük. İnşallah başarabilirim, ağzına kadar dolduracağım ama araç alacağım, hemen satamayacağım. Böyle hepsinin ağzına kadar doldurayım, böyle içerisi müşteri dostun, ondan sonra hepsini satmaya başlayacağım. Evet gençler, hazırsanız videoya geçiyorum. İşte geliyor. Na na na. Na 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 na. Aç. Ofis kirlenmiş, amına koyayım.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Mahalleme, evime gidiyorum. Evime, evime. Eve gelini, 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 gelini. Antep gelini. Yatıyorum bugün, kazanacağım o parayı gelini. Yattık kalktık. Ben diğer kapıyı niye açmadım ya? Bırak la. Oğlum çıksana lan çakal. Bak bak bak, çok iyi ya. Çok iyi ya. Şöyle yere. Saat beş olacak. Hadi lan. Bu arabayı da mecbur ileri alak ki şimdi alacağımız arabalar. Ya koş. Koş. Boş yer nerede? Ver. Ah. Son saniye yetiştim. Aldık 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 aldık. Hepsini alacağım dahi, mecbur hepsini alacağım. Bırakmam o arabayı sana, bırakma. Abi bunların yıkamağı, temizliği nasıl olacak? Eleman almamız lazım. Param çok fakat eleman yok. Nasıl çözeceğimi daha bilmiyorum ya. Aa. Hemen yıka, seri bir şekilde yıka. Seri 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 seri. Bunu hemen gönder. Bunu da gönder. Bunu ara bin götür, tükene indir de. Geçen açık arttırmadan kaldı. Dükkanı yaparken çok uğraştım o yüzden. Gene bu bölüm de uzun sürecek gibi ya. Bu kapıyı da açsana, nedir açık? Ofis kapalı sana ne ya? Kapılar açık kalsın. Kim çalacak arabaları? Of. Ne yorucuymuş be. Daha çok araba var, bunları nasıl getireceğim ha? Ya bu bölüm ağzına koyduk, büyüttük, genişlettik de ekstra hani kadar araba ne yapılır? Satılır mı hemen? Satmaya kalksam hiç işin içinden çıkamam ha. Vallahi. Satmaya kalksak işin içinden hiç çıkamam. Neyse. Bunu da öndeki şeyin yanına mı koysak bir dakika.
Ah. Oh, what a ho, what a ho, what a ho light. Oh, le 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 le. Şey, araba pazarına gidelim. <laughs> Bir iki tane daha araba alalım. Neredesin? Bunu da al. Ver hele sen bunu bir ye. Arabanın fiyatı, miyatı hiç önemli değil. Al. Yeter ki al. Pih, amına koyayım. Şey kapalıymış. Gönder bunu. Bunu almışız zaten. Aa, bir karavan. Bir karavan da o uca koyarım. Bele. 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 Oo. Tamam lo. Hepsinde böyle koş koş yüzecek değilim. Bir yeteneğim var. Ha bileyim, Allah vergisine yapayım yani. Çok yakışıklıyım. <laughs>
Aynen aynen.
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 <laughs> Kafayı yedim.
Ding-ling-ling-ling-ling-ling-ling.
Vallahi kafayı yedim. Bırak. Çık. Çalış dayı, sen de çalış. Yere gidiyoruz Murat. Murat yüz otuz bir. Dükkanın büyük ya, bak hemen geri dönüş alabilirim. Şimdi bak öyle bir para harcadım ki. Bir günde ne kadar para gelir acaba? Şöyle böyle müşteri gelirse diye ikili ikili koyacağım Allah. Ah! Götüm acıdı be. Araba pazarına git, iki iki gönder ve arabaları. Hele bak, hele bak. Bak full ha, ağzına kadar full ha. Öyle boru değil kardeşim, biz yaparız dediysek yaparız. Yapıyık da neyse. Niye böyle bir gerildimse. Yere hadi fos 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 tıs tıs hadi yürü. Elim alışmış, hemen geriye gidiyor. Yoksa direkt gelip buraya girecektim. Evet, evet. Şimdi yürü. Yürü araba pazarına, son iki arabamızı da alıyoruz ve sen yoluna ben yoluma kardeş. Anladın mı? Yürü. Yürü git. Yürü git, çekiciye geleyim ben.
Çekiciye yollardım da. Uzun far K'ye basınca açılmış. Farları açılmıyor. Buraya bas. Ben de kapat. Arabayı da on. Uf. Ne kadar para gitti la? dört milyon yüz iki milyon küsüratta bir paramız gitti. dört milyon diyeyim de matematikim de kötü amına koyayım. Aslında o lüksleri öne getirmek lazım da. Fakat bunu da böyle. Hatta çok gittim ya. Şöyle bir tık daha yanaşım. Oh, bitirdik. Şimdi içeri gideyim, bunların satış emrini vereyim. Ve sabah kalktığımda zenginiz tekrardan. İçeriye biri girer. Ofis kapalı, evet. <laughs> Zengin bir şekilde uyanmak istiyorum. Ah, zengin olmak.
Ne diyor bu?
Tamam, şaka yaptım. Oğlum zaten param var ki benim. Ben ha, aşırı para yapmışım. Keşke bir iki milyon falan yapaydım. Ah. Bugün toplam beş yüz on yedi bin lira para harcamışım. Ve gene kazancımız sıfır. Çünkü yirmi yedi tane arabamız vardı. Şu an büyük gün. Kalkıyorum. Şu an kalktığım anda araç satışlarına gidip başlatıyorum. Bugün gene açık arttırma var. Neyse. Arabalardan vakit kalırsa açık arttırmaya. Hatta şuradan bir araç alıp gidim ya. Ya da siktir et. Fakir. Fakir değil. Fakir kebabı. Dur şuraları temizle. Temizle kardeş. Oh. Oh. Hatta dur. Bunları kapının önündeler, temizleyeyim. Pis görünmesin. Gerizekalılar. Bunları mecbur temizleyek ki. Böyle hoş hoş burada dursunlar.
Uf. Vallahi yoruldum ya. Gerçekten yoruldum. Ama sizin için de gel söz verdik. Sözümüzde duruyoruz. Sözümüzü tutuyoruz. Aslında buralara da güzel şeyler de yapılabilirdi ama elimizden bu kadar geliyor dayı, yapacak bir şey yok. Şaftım kaydı amına koyayım ya. Buraları da temizle. Son arabamız. Son arabamız. Ve evet, bitmiştir. Şimdi böyle uzaktan bir açık yap. Millet gelmeye başladı. Evet, aldık aldık aldık. Evet evet evet, gel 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 gel. Müşteriler ya, bak bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Evet, hoş gelmişsiniz. Yeni yerimizde sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz. Ee, bu arabaları hepsini size tıklayacağız. Ee, çok güzel arabalardır. Ee, hangisini istiyor? Önce bu pahalıları verim de gitsin bir bakak bugün ne yapacağız. Daha yedi yüz on beşe düşünemem. Ama sekiz yüze okeyim ben. Tamam mı? sekiz yüze okeyim. Teşekkürler. Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Ee, gene bekleriz. elli yedi bin, elli bir bin değil, elli beş bine hayırlı olsun. Hadi git. Al git. Al git. ikide iki gidiyor. Hepsi alıp gidiyor. Şu pahalı araçlarımız nerede amına? Bu mu da pahalı olan? Galiba ucuz olan da. Püh. Oğlum B M W nasıl ucuz da? Bu, bu araba bile şu an dört yüz elli beş yüz bin eder amına. Gerçek hayatta. Pazarlıkla bunu on dokuz bin sekiz yüz. Al git. Al git. Daha teklif yok. Bak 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 nasıl. Uf uf uf, içeriye bak, içeriye bak, içeriye bak. Hanımefendi hoş geldiniz. Yeni yerimizde sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz. Biz de aracı. Abi sen git ya vallahi. Yani gelip bir kırk binlik kırk beş bin yazmışım, elli bin yirmi beş bin değilsen. Bak kadın haklı, otuz beş bin demiş diye kırk bine bırakırım dayı. Yani normalde kırk dört beş yüz falan derdim de neyse. Abi. Abi lüks araçlar. Aa, uf, içeri ne karabalık oldu la. yirmi yedi bin yirmi üç demiş. yirmi beş bine hayırlı olsun bacım. Bacım al git bacım.
Tabii tabii. Hangi arabayı sattım? Amına koyayım. Hangisini sattık mı da bilmiyorum. Audi T T'yi veriyoruz. kırk bin demiş. otuz dört bin pazarlıkla bunu otuz sekiz bine alırsan. Tabii al. Al git al atokel. Aldı gitti sırayla. Bütün arabalara sırayla satış vereyim bak. Sıradan. Millet geli gidi geli gidi vızır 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 vızır. yüz otuz bine hayırlı olsun. Aklımı mı kurcalıyor? Dayı aklı kurcalamasın. Pipiyi kurcalasın.
Yok amına.
Düşünüyorum. Düşünüyorum. Öyleyse varım. Ne yarrak. Düşünürsen düşünürsen. Neyi düşünürsen? Göt doş. Satmıyorum lan. İbn evladı. Araba. Sırayla. Sırayla herkese yardımcı oluyorum. Önce içeridekiler. Önce içeridekiler. Erkek görünümlü bayan, kadın, hanımefendi, erkek mi ne sen? Dayı siyah hiç satmam ben bunu. iki yüz seksen yazmışım, yüz yetmiş bin diye ya. Orospu çocuğu. Bak. iki yüz elli bine bu adam alır bunu. Hadi al git hadi. Uf sırayla. Bu adam bu arabaya mı gelmiş? Hoş gelmiş, hoş gelmiş. A B S M A B S. Hadi lan siktir oradan. kırk dokuz elli beşe al git hadi. altmış dokuz yazmışım, elli beş D M C S. Satmıyorum ya, siktir git ya. Acık da dışarıdakilerle ilgilen ak. Hele bak vızır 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 vızır.
Gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor, gidiyor geliyor.
Gel bir şey vasvas verim gel. Gel al vasvas al vasvas. Vas. Vas. Al kırk bir al. Al git al. Al. Al al. Tamam. La oğlum nasıl oldu la? Araba, pahalı arabalarla. Bırak da kurtulak pahalıları. iki yüz doksan dört. Pazarlıkla bunu üç yüz kırk beşe sana vereyim dayı. Dayı üç yüz kırk beş bak otuz bin lira düşmüşüm. Siktir geç satmayayım amına koyayım. Var mı ötesi? Satmayayım. Yani satmayayım kardeşim. Satmayayım. Aa, aa. Sen bugünün geri zekalısın dayı. Sen bugünün malısın. O yüzden size bu aracı bir T L karına verdim. Sen ne istiyorsun dayı? beş yüz mini. yirmi bin yazmışım. Çok değil ha. on iki bin mi değilsin? on yedi bine alır mısın? beş bin üstüne. Almaz mısın? Ee, on dörte al. on dörte alırsan ama. Tabii alırsan. Çünkü sen bir şerefsizsin. Selam kardeşim. Selam. Ne kardeşi? Çakal. Seni siksem çocuğu olur. Orası çocuğu. Kardeşmiş. Siktir git. Neden kardeşi oluyorum senin?
Son araba. Son araba. Son arabayı da veremiyorum. kırk üç bin, dört bin üç yüz demişim, iki bin sekiz yüz. Bu teyze yaşlıdır. Buna istediği fiyattan verim. O da babamın hayrına olsun. Babamın hayrına. Al teyze al. Bundan da kar etmen kal. Al donumu da al. Donumu da al. Donumu da al. Şimdi buranın içini de bir düzmek lazım değil mi? İçeriye bir bölüm yapak. İç, küçük bizim ofisimiz olsun. Daha sonra taşınırsak yukarıya falan yaparız. Aslında direkt yukarıya mı yapsam la ofisi? Ama çıkıp gidip gelmesi zor olur ya. Şöyle pencere şeklinde mi, duvar şeklinde mi olsun? Bence pencere olsun. Bu açılır mı? Bu açılır ya. He, bu açılandandı. Tamam, şimdi ofisin içine geldik. Tamam mı? Bize ne lazım? Ya içinde vazo var da görünmüyor galiba ya. He, vazo var görünmüyor. Süsleme olarak ekstra ne atım? Bir tane de at buraya atım. Böyle at zenginlik göstergesidir. Ondan sonra kapıyı yaptık, pencereyi yaptık. Duvarı siktir et. Oha! İçeri güzel oldu. Ah, bugün çok yorucu bir gündü. Bayağı çalıştım. Ve bir bakak paramız ne kadar. Kendime bir Şahin alıp modifiye etmek istiyorum ama boyayıp böyle boyamayı da açabilirsem çok iyi olur. Boyama falan. Aynen o boyama atölyesinde bugün açak. Arabalarım uf iki milyon kazanmışık bugün. iki milyon. Sen milyar. Sen milyon. Sen bu parayı ne yaptın? Sen gittin ev aldın. Ev aldım ama altmış bin liraya aldım. He, bunlar buraya gelmiş. Defam keto. Seri kırayım. No. Namatino. Mi sono svegliato. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Of, yeşil de güzelmiş ha. Ya yeşilimse. Aynen aynen bu. Bu. Bunun bir de şeyini de kaldırmamız lazım. Aracın önünü. Arkayı düşür. Önünü ver yansın. Oo. Bu şimdi ateş mıh gibi gider lan. Bu yedi bin beş yüz ne ya? Parası pahalı olsun. Ve bu da yakıştı ama. Buna bakın. Yok dayı bu. bin liraya, bin liraya aldık ama bu yani. Arabaya bak. Aa.
Pardon. Vere vere rukena vere. Vere vere çavkena vere. Tam diyor ki ben zenginim ya. Şimdi bir dakika, benim boyayı aldım mı ki atım? Yakıt fiyatı. Ya yakıt istemeyeyim de onarımı arttırmam hoş olur ha. Onarım. Aynen, bundan sonra onarımlarımızı hızlı bir şekilde yapabiliriz. Ekstradan şöyle söyleyeyim. Ah kulağım acıdı. Ee, arabaları boyamayı açtık. Tesla'yı boyasam mı lan? Galiba açtım yani. Açtım gibiydi. Açmışımdır gibi yani. Şimdi önce Tesla'yı... Uf, ne oluyor la buna? Bu nasıl gidiyor lan? Allah siz. Tövbe estağfurullah, Allah siz nedir ya? Tövbe yarabbim hocam. Selamünaleyküm. Bunlara buna tak. Janta aynı yarrak gibi olmuş. Işık. Işık. Işığım nereye gitti? Işık buna mavi gider. Jant attık. Plakalığı siktir et. Her araba plaka taksam ehe. Bak şimdi, şimdi arabaya bak. Ne oldu la, içine girdi araba. Bakın araba boyama yeri nasıl? Nasıl boyayabiliriz? Selamünaleyküm. <laughs> Parçaları da boyayabiliriz. On parça boyanır mı? Bir dakika hele dur. Şimdi arabanın rengi. Oy bak. Bak bu renk. Pardon. Renk gene bu. Şöyle koyuyor. Bu da bizim kendi şahsi rengimizi alalım. Ha böyle. Arabayı boya dayı. Parçaları da hasarlı parça yok. Cilalı. Uf ne biçim oldu. Şöyle iyi. Oho. Bu araba parlaklık çok da. Cilala. Fabrika rengine sikeyim bunu. Araba yapmış amına koyayım. Ne parası? Modifiye. Aslında dur la, bu arabayı boyayacağım. Harbi diyeyim, ben arabayı çok hoş bir renk boyayacağım. Bir dakika. İyi aklıma geldi. İyi bir boya. Tamam. Selamünaleyküm. Ay bu, bu renk güzel de bak buna bir Bir dakika. Cila atsam bana. Kör edici bir şey. Anam anam bu ne la? Boya lan böyle boya değişik dur. Arabaya bak. Ananı sikeyim. Hatta gözü alacağı. Araba ya. Arabaya bak. Aha. Mük oldu la, hepsi oldu ha. Burhan'ıma. Baksana renge bak. Bu metalik amına koyayım. Dur hele ben arabaları yıkayayım. Bunu bir de yıkadım mı nasıl olacak la? Ha. Sabah bakarız dur. Sabah da bir tur yıkarız bunu şimdi. Kredi çektiğim için ben buraya faiz oranları yakında düşünüyor. Post cihazlarımız esnafla buluşacak. Siktir git orospu çocuğu. elli milyar yirmi yedi milyar kredi çekmişim. Ha, iki yüz iki yüz elli milyar ödeyemiyorum. Neyse kapat. Burayı temizle. Bu araba da açık kaldı Allah'ın belası salak. Hiç de sevmiyorum bu arabayı. Nereye götüreyim ya? Çöpe alışmışım oraya atmaya. Vay be ne günlerde. Daha iki bölüm öncesine çöp buradaydı. Küçücük sik kadar yerdik. Ne var sen? Neyse gençler. Dördüncü bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu seriyi sevdiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Hadi gidin. Gidin oyundan çıkacağım gidin.